Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün birlikte mikro orijinal yayınlarının onuncu sınıf fizik mikro öğreten fasiküllerine bakacağız. Arkadaşlar içerisinde toplamda dört adet fasikül bulunuyor. Elektrik ve manyetizma konusuyla başlayıp optik konusuyla da bitiyor. İçerisindeki sorular yüzde elli kolay, yüzde kırk orta, yüzde on da Ö S Y M tarzında hazırlanmış. Ve fasiküllerde toplamda sekiz yüz altmış soru bulunuyor arkadaşlar. Şöyle hemen birinci fasiküle bir bakalım. İlk olarak bu şekilde yazardan notlar ve bu konuyla alakalı sınavlarda ne kadar soru çıktığı verilmiş. Orijinal bilgi notları ve öğretici tarzda hazırlanmış sorular var. Daha sonra da testler var. Bu testlerle konuyu iyice pekiştirebileceksiniz arkadaşlar. İşlenen her bölümde sizlere ödev niteliği taşıyan karma testler verilmiş. Bölüm sonlarında da Ö S Y M tarzı testler var. Bunlar üniversiteye giriş sınavında karşılaşabileceğiniz soru tarzlarından oluşuyor. Son olarak Ö S Y M'de çıkmış sorular verilmiş. Arkadaşlar tüm sorular M E B müfredatına göre hazırlanmış ve tamamı video çözümlü. Çözümlere üç farklı platformdan ulaşabilirsiniz. Orijinal video çözüm uygulaması, YouTube Sorunsuz Fizik kanalı ve orijinal web sitesinden. İncelememiz bu şekildeydi. Herkese iyi çalışmalar diliyorum. Hoşçakalın.